Merhaba, Hakan Akademi'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda Microsoft'un Forms uygulamasındaki bölüm oluşturma ve dallanma işlevlerini inceleyeceğiz. Eğer kanalımdaki videoları faydalı buluyorsanız lütfen abone olmayı ihmal etmeyin. Bu videomuzda kolaylık olsun diye ben hazır bir anket kullanacağım. Eğer soru tipleri hakkında bilginiz yoksa kanalımızdaki ilgili videoyu izleyebilirsiniz. Baktığımızda burada benim çeşitli soruları içeren 7 soruluk bir anketim var ve herhangi bir değişiklik yapmadan insanlarla paylaşırsam bütün soruların tek sayfada görüldüğü bir yapı elimize geçecekti. Öncelikle bölümlemeden başlayalım. Bölümleme soruları farklı gruplara ayırmama ve bu grupların farklı sayfalarda görünmesini sağlamama yarıyor. Örneğin ben yeni bir bölüm oluşturacağım zaman ekle butonumuza tıklayıp oradan bölümü seçiyorum. Hemen bölüm 2 diye bir şey oluşturuyor ve benden bir bölüm ismi vermemi istiyor. Ben buraya teknik bilgiler diyeceğim. İstersem aynı anketin genel açıklamasında olduğu gibi buraya da bir açıklama girebilirim. Bölümümü oluşturduktan sonra ister ekle butonu kullanarak farklı sorular ekleyebilirim ya da mevcut bir soruyu oraya kaydırma şansım da var. Örneğin 7. sorumu ben ikinci bölüme kaydırmak istediğimde şu okları kullanarak aşağı aldığımda soru otomatik olarak ikinci bölümün içine giriyor. Ya da o bölümden çıkarmak istiyorum. Aynı şekilde sıralama olarak o bölümün dışına çıkacak kadar oku bastığımda soru bölümden çıkmış oluyor. Mesela şuradan şu soruları doğrudan son 3 soruyu ben ikinci bölüme kaydıracağım. Teknik içerikte oldukları için. Şu anda ön izleme yaptığımda önce 4 sorumu gösteriyor. Sonra bir ileri butonuyla karşılaşıyorum. Ve diğer 3 sorumu gösterdikten sonra gönder butonum var. Ve geri diyerek ilk sayfaya dönebiliyorum. Benim sorularımın hiçbiri zorunlu olmadığı için ileri geri yapmama izin veriyor. Ama normalde gerekli olduklarını işaretlersem doğrudan ileri geçmem mümkün olmayacaktı. Bölümleme bu şekilde. Bölümlerle yapabileceğimiz işlevler var. Mesela bir bölüm oluşturduktan sonra yandaki 3 noktaya tıklayarak yinelenen bölüm dersem bölümü içindeki sorularla birlikte kopyalayabiliyorum. Deneyelim bir kere. Üçüncü bölüm oluştu. Teknik bilgiler kopya dedi ve bütün sorularımın birebir aynı içeriklilerini buraya almış oldum. Onun dışında yapabileceğimiz bölümü kaldırma var. Bölümü kaldırırken yalnızca bölüm ya da bölüm ve sorular seçeneklerinden birini seçebiliyoruz. Bölüm ve soruları seçersek hem bölüm hem de içindeki sorular silinmiş oluyor. Yalnızca bölüm dersek de bölümün başlığı gidiyor. Yani gruplama ortadan kalkıyor ama sorularımızda herhangi bir eksilme, kaybolma gerçekleşmiyor. Ben bu üçüncü bölüm kopya olduğu için sorularıyla birlikte onu kaldıracağım.
Onun dışında üçüncü bir seçeneğimiz de bölüm taşıma seçeneği. Buradan da mevcut bölümleri yine okları kullanarak gönlüme göre sıralayabiliyorum. Ben şu anda bir değişiklik yapmayacağım. Dikkat ederseniz her bölümün bir ismi var. Birinci bölüm benim ilk başta kalan sorularımdan oluşuyor. İstersem oraya da faremi kaydırıp bir isim yazmam mümkün. Hatta gelmişken şöyle bakalım ona. Bakın otomatik olarak bölüm 1 oluştu. Burada da bir isimlendirme bölüme yapabiliyorum. Şu anda boştu. Sileceğim için önemli değil. Olduğu gibi bırakıyorum. Ve bölümümüzü de sorularıyla birlikte kaldıralım. Bölümsüz bir test elde edelim. Evet, kaldır dedik. Yalnızca bölüm deyince 7 soruluk orijinal anketime geri dönmüş oldum. Dallanmaya gelecek olursak, dallanmada her bir sorudan sonra takip edeceğimiz yolu belirlememize yarıyor. Dallanmayı kullanmak için herhangi bir soruya tıkladıktan sonra 3 nokta menüsünden dallanma ekleyi seçmemiz yeterli. Bunu tıkladığımızda dallanma seçenekleri adında bir görünüme geçiyoruz ve her bir sorunun ardından gelecek soruyu belirleme şansımız oluyor. Normalde birinci sorudan sonra git dediğinde ileri seçeneği var. Tıkladığımızda anketimizde bulunan bütün soruları görmenin yanında formu sonlandırma gibi seçeneklere kavuşuyoruz. Örneğin ben birinci sorudan sonra üçüncü sorunun, üçüncü sorudan sonra da ikinci sorunun görünmesini buradaki seçenekler sayesinde sağlayabiliyorum. Her bir sorudan sonra gönlüme göre bir seçenek seçme şansım var. Ancak bu işlevin en mantıklı kullanımında çoktan seçmeli sorulardan faydalanıyoruz. Örnek verelim. Mesela burada farklı bölümlerimiz var. Her bölümdeki öğrencilere farklı bir soru yöneltme şansını bize veriyor. Örneğin bilgisayar öğretmenliği bölümünü seçerse bir öğrencimiz 5. soruyla, fen bilgisi öğretmenliğini seçerse 6. soruyla, matematik öğretmenliği seçerse de 7. soruyla karşılaşsın. Sınıf öğretmenliği gibi bölümleri seçerse de formun sonuna gitsin diye seçelim. Farkını görmüş olalım. Şimdi ayarlarımızı yaptık. Ek bir şeyimiz yok. Geri diyorum. Dallanmadan çıktım. Ön izleme dedim. Geldiğimizde 4. soruya kadar hiçbir sıkıntı olmadan geliyoruz. Ondan sonra seçeneğimize göre bize yeni sorular soracak. Mesela bilgisayar öğretmenliği seçtim. 5. soru ve 5'te herhangi bir yere gitmesini belirtmediğim için takip eden soruları görebiliyorum. Gelelim fen bilgisi öğretmenliğine. Burada yine 5 yazdı ama dikkat ederseniz aslında bana 6. soruyu gösterdi.
6 ve 6 numara olarak da 7. soruyu gösteriyor. Ve matematiği seçersem de en son sorumu 5 olarak bana gösteriyor. Yani testi dolduran kişiler numara sırası olarak sanki eksiksiz bir teste karşılaşıyormuş gibi hissediyorlar. Ama aslında benim soru havuzumdan istediğim soruları görmüş oluyorlar. Sınıf öğretmenliği ve gerisi için de formu sonlandırmayı görmüştük. Seçtiğimizde hiçbir seçenek gelmediğini, doğrudan gönder dediğini de görebiliyoruz. Tekrar biz formumuza dönelim. Buradaki seçenekleri ben şimdilik dallanmadan iptal edeceğim. Şöyle iptal edelim onları. Hepsi ileri olsun. Şu formun sonları kalsın şimdilik. Soruların sırasını değiştirme şansınız da var ama çok mantıklı değil. Sadece bilin diye gösteriyorum. Mesela birinci soru burada 1'den 3'e, 3'ten 2'ye geçmesini söyleyelim. 2'den de 4'e geçsin ki testimiz düzensiz bir yerde kalmasın. Ad, soyad ve öğrenci no normaldeki sıralamamız. Bakalım ön izleme yaptığımızda 1, 3, 2 şeklinde devam ettiğini, buradan da 4 dediği için 4. sırada gerçek 4. soruyu görme şansımız var. Ben şahsen bu tarz bir kullanımı tavsiye etmiyorum. Çünkü ne yaptığınızı takip edemezseniz sorular birbirine girebilir ve istemediğiniz sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Ama dallanma özelliği çok esnek bir özellik. İlk başta gösterdiğim bölümlerle birlikte kullanarak her bir bölümdeki öğrencilere farklı sorular yöneltip anketi öyle bitirmeyi sağlamanız da mümkün. Umarım faydalı olmuştur. Eğer siz de videoları faydalı buluyorsanız lütfen kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.